Herkese tekrar selam arkadaşlar. Oğuz'layız. Yine kaldığımız yerden devam. En son adama bir şeyler oldu. Kamerayı falan çaldılar. Buradan kaçmaya çalışacağız.
Adam da bir saatte geliyor kendine ya.
Tamam, şu an kendimize geldik. Dön bakayım, buradan değil yol. Ha şurası.
Zaten sağ, solda. Sağdan değil mi oğlum, ne sağ?
Ben bir şey demedim bu ara. Ağzımı açmadım. Gidelim bandajı alalım. Sonra üstümüze çekelim adamları, gelsinler, kaçalım.
Çünkü sağda da bir tane adam var.
Aynen.
Ve sonra nereye gideceğiz?
Sonra biz de sağ tarafa gideriz. Orada bir tek adam var çünkü.
Öteki tarafta da iki üç tane adam var çünkü.
Aynen, orası çok kalabalık. O tarafa gitmeyelim. Abi hadi ya.
Ama adamın eli iki tane çivi çaktılar lan, kolay mı o kadar?
Bir şey olmaz bu oğlum. Adam ne zorluklara karşı geldi. Şimdi dön şuraya, şu lavuğu.
Buradaydı değil mi?
Aynen. Tek başına orada. Bu zaten hiçbir şey yapmıyor. Gördü bizi. Dön dön. Kolu yok zaten. Ananın.
Aa burada burada.
Oğlum ne yapıyorsun Oğuz?
Dur pardon kanka ya. Tamam tamam. Tamam tamam.
Bu arada kaçardık sanki sola.
Unut, unuttum kanka ya.
Öbürü de oradaydı ha.
Olsun ya, burayı çekelim. Fark atalım bir adamlara.
Öbürü de geliyor. Biri şimdi koşmaya başlayacak.
Görmüyorlar şu an bizi. Koş kanka koş koş koş. Koş yanından koş.
Aa yemedik. Sağa gir. Şunun arkasına gir ya.
Aa, orada şey var, ateş var.
Aha kan var. Çıkıyoruz mu buradan?
Çıkmışlar zaten buradan, baksana.
Bir daha.
Oğlum kameramız yok ya.
Ee, kamera yok. O adamlar buraya çıkamaz herhalde.
Ses geliyor yine.
Aynen. Işık var.
Orada ne var?
Işık var, ışık. Bizi arıyorlar ya.
De buradan kanka.
Şu bağırıyor ama. Hayda. Ha, atlar buradan değil mi? Oo, yavaş lan. Kaydetti.
Kaydetti.
Aynen. Işık var.
Eyvah.
Ne yapacağız?
Ne bileyim.
Karşıya mı gideceğiz? Gördü bizi kanka galiba.
Gördü mü? Görmedi ya.
Görmedi mi? Görmedi. Karşıya gideyim mi?
Git bakayım karşıya. Koş koş koş. Bir şey de yok ya.
Sola gitsek. Ananı satayım.
Adam aynen.
Şuna bak.
Solda bir şey yok ki ya. Sar bandaj var, alsana.
Nerede? Heh. Dur.
Şu aradan geçmez mi ya?
Ate ateşin üstündeyiz şu an.
Dönsene. Şuraya oğlum, sağa dönsene.
Nereye lan?
Sağa diyorum oğlum.
Geçmez kanka oradan.
Geçer bence ya, eğilsek. Nasıl ya? E ne yapacağız? Oo. Kanka geliyor.
Kanka koş oraya doğru ya.
Yürü lan. Eve mi?
Aa, suya tarz, su tarzı bir yere girdik şu an. Gir şuradan. Girmiyor mu?
Girmiyor.
Giriyor lan. Vurdu bir tane adam.
Vursun. E
Şurada bir şey daha var. Pil var. Kameramız yok. Pili ne yapacağız? Çık kanka, çık çık çık. Çık hemen, çık oradan. Nereye gideceğiz ki ya? Kamera da yok. Hiçbir şey de göremiyoruz.
ben görüyorum oğlum, nasıl görmüyor? Oğlum aynı yere gidiyorsun.
Tamam.
Şuraya gir. Ne çıktı lan? Sak ama nasıl saklanacağız adam var.
Saklan. Şura.
Buradan gelmedik mi oğlum?
Emin mi? Buradan mı geldik?
Bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Hayır oğlum, geldiğimiz yerde ateş yoktu. Bak ateş var burada.
Sesler ne oğlum?
Aa bak kan var. Buradan zıplayacağız herhalde. Yo, buraya geldiğimiz yer mi?
Buradan geldik sanki. Bakalım.
Aha yol var oğlum işte. Tamam buradan işte.
Arkadaş sesler ne ya?
Sesler de yükseldi epey ya.
Aa. Kaydetti. Ee, düz mü koşayım mı?
Koş koş. Ananı satayım.
Ananız!
Ne yapacak şuradan?
Aa, vuramadı. Koşuyorlar kanka şu an arkamızdan. Ne oluyor lan? Adam var orada.
Ne yapacağız abi?
Ar Tamam gir gir içeri gir.
Of, çok kalabalıklar kanka. Öldük ya.
E ne yapacağız? Hem arka neyse kaydetti orada. Ama hem arkadan hem önden geliyorlar.
Sağ sola bir yere mi gittik? Neredeyiz lan?
Neredeyiz lan?
Ha şeydeyiz, tamam. Aa orayı saklanabilir miyiz acaba? Oha!
Oo.
Adam headshot attı direkt. Direkt eğil kanka orada. Hiç, hiçbir şey yapma, dur bakayım bir. Direkt çimenin içinde çünkü şey oldu. Bekle bir.
Tam böyle kal bakalım.
Görecekler mi acaba?
Bilmiyorum.
Elinde fener var, görecek kesin ya. Aa kaydetti lan.
Dur bakalım.
Niye yine yeniden kaydetti?
Ben de anlamadım. Ha gidiyorlar sanki. Bak.
Göremiyorum ben.
Sağa bak sağa. Işıklar gitti, onu diyorum oğlum.
Ha ışıklar gitti. Kalk bakayım. Kaydetti bir daha zaten, kalk.
Vallahi gitmişler. Şu sol, sola giriliyor mu?
Bura şey olan yer kanka zaten. Az önceki yer.
Gel. Sok abi parmağını. <laughs> Hayda yine gördüler bizi. Şu sağ mı aç?
Eyvah.
Hayda tam koş.
Koş buradan kanka. Ay ananı satayım ya.
Tam sola gir.
Sola derken? He şuradan.
Şurada. Kaçtık bence. Oğlum.
Kaça tuttu kanka direkt. Ne yapacağız ya? Ota mı saklanacağız acaba yine?
Orada mı? Anlamadım ki. Dur şimdi burada böyle bekleyeceğiz.
Direkt kaydetti kanka. Direkt çık çıkmayacağız mı?
Hayır bak oradalar ama. Dur bekle şimdi.
He. Bir tap yapsana ya.
Nasıl bir şey yok. Kamera yok ki.
He.
Kamera varken yapılıyor. Dur gittiler bence şu an. Aynen. Dur şimdi.
Yavaş yavaş git kanka.
Şu sol sağda çıkış mıkış yok değil mi? Yok.
Şuraya. Şurayı görüyor musun?
Geliyorlar. Geliyorlar.
Hayır oğlum gelmiyor. Yok.
Sağa çıkmıyor mu? Şuraya. Çıkmıyor değil mi?
Gördüm ya, ne oldu lan?
Bilmiyorum. Şu an görmediler.
Önümden çekil falan diyor.
Işıklar var orada bak. Hala görmediler.
Şuraya gitsene, şu otların oraya.
Eğilelim biraz. Eğilerek gidelim.
Yürü bakayım.
Aa, deniz mi bu?
Aynen.
Tamam. Oradan sıfır şey yapabilir miyiz acaba? Geçebilir miyiz? Biz çok uzakta bence şu an oğlum ışık.
Dur buraya geliyor. Buraya bakıyor şu an.
Bak tam şuradaki ışık mı?
Yürü bakayım tamam. Tamam yürü bakayım.
Ya.
Otların içinden gitsek daha iyiydi bu arada.
Gidelim. Senin canın sağ olsun. Kanka nerede bunlar?
Bak kapı orada.
Tamam.
Kapıda biri bekliyor şu an, görüyor musun?
Aynen. Ama öbür büyük adamlar gitmiş.
Hı.
Ne yapalım?
Hı, ne bileyim.
Şöyle gitsek ufaktan.
Yardır bakayım. Kendimize doğru çekebilir miyiz acaba ya?
Oğlum buradan giremeyiz ki. Nasıl görmüyor lan bizi? Gördü şimdi. Kaç saat?
Çe- çekebiliyoruz mu acaba kendimizi? Aa o da orada.
Tam dön şimdi.
O da orada.
Bak şimdi ama bu kapıda duruyor kanka.
Aynen ya.
Kapıdan hiç çıkmıyor.
Ne yapacağız abi?
Bence oraya gitmeyeceğiz. Bilmiyorum. Kapıda duruyor. Hani hatırlıyor musun? Bir bölümde daha öyle kalmıştık.
Hı.
Başka bir gidiş falan mı var acaba?
Kalk kalk. Ayağa kalk.
Oğlum şu sola giremiyoruz mu ya?
Yok kanka. Bu orası zaten geldiğimiz yer kanka.
E ne yapacağız oğlum? Şu ağaç. Dur. Bak orada yakında şu an bekleyelim biraz.
Hı.
Geçiyor hala. İlerle bakalım.
Dediğim ilerle.
İlerle. Sağdan sağdan. Görünmedik değil mi hala? Aga dur. Şu ağaçtan.
Aa ağaç. Aynen aynen aynen. Yardır kanka.
Yine rastgele bulduk.
Şş, gözlerin de şahin gibi ha.
Harbi iyi bulduk ha.
Gör- görecek son anda bizi ama bak ışık şu an tam buraya doğru bakıyor.
Arardık. Görsün oğlum, çıktık artık.
Goodbye Liverpool abi.
Ee, şimdi o giremediğimiz yere gireceğiz. Değil mi? Atlıyoruz mu lan?
Nasıl yani?
Ee, oğlum geri dönüyorsan dur, geri dönme, atlayacağız aşağıya ya.
Emin misin?
Vallahi eminim.
Aa su varmış zaten. Ne oluyor lan?
Ne görmüyoruz ki, ekran su oldu. Oğlum oradalar ama.
Gördü eğil.
Nasıl bir refleks peki?
Geliyor bu arada buraya doğru.
Gördü.
Gördü bizi herhalde.
Gördü ama şu an göremiyor. Bak ışığı çekti bizden. Bak sesleri hepimiz duyuyoruz diyor.
Ha bakıyor şu an. Aynen.
Ne yapacağız?
Bak, bakınıyor şu an etrafa. Bekle azıcık dur. Ay anasını git artık be. Adam ölecek ki suyun altında.
Gitti lan galiba.
Çıkart bakayım kafayı. Oo orada orada dur bekle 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 bekle. Çıkar kafayı sadece bekle. Nereye gitti?
Gitti.
Te oradaydı. Şuradan yardır kanka.
Bu ne lan?
Bir yer var burada. Gir kanka.
Kilidi var mı? Kilitlesene.
Var mı?
Var. Oğuz.
Ananın...
Yukarı bakarak yapacaksın kanka. Kilit ha şimdi. Hadi girin lan. Yok kameramız be adaş.
Oğlum kamera... El alışkanlığı be kardeşim. İki tane bandaj var.
Al şunu da al. Al hepsini. Oğlum hiçbir şey de gözükmüyor. Oradan gideceğiz, oradan.
Oğlum burayı nereden mi oğlum?
Te bak oradan geçeceğiz. Aa kamera.
Aa kamera. Şükürler olsun.
Oğuz özlemişsindir sen basmayı.
Ananın... Ya.
Hayır. Okul değil mi bu?
Hmm.
Arkadaşlar bu saatten sonra olacak <laughs> görüntülerden biz sorumlu değiliz. Açma kamerayı birader.
F'ye bas sen. Hazırda dursun.
Ha tamam.
Kanka şurada exit var.
Ananı avradını ya.
Burada da kapı tarzı açık bir yer var.
Oraya gideceğiz, açık açık açığa gideceğiz.
Hazır mısın?
Evet hazırım. Geçti bir şey oradan. Gördün mü?
Gördüm.
Yüksek ihtimalle onun oradan gideceğiz yani.
Pil var.
Nerede? Aa, orada. Şşş.
Yanıp sönmüyor oğlum. Sola gitti değil mi?
Hmm.
Oğlum ben çok tedirginim şu an.
Yürü yürü.
Bir gölge mi gitti öyle?
Gölgeye benzemiyordu ya.
Neye benziyordu kanka? Aşk, aşk yüzü mü burası? Nefesimi tutarak oynuyor.
Yine yeter be kardeşim be.
Yine geldik. Yine tamam kapat. Burada bir şey yok herhalde.
Oğlum bir şey diyeceğim. Hatırladın mı burayı?
Aynı yere geldik kanka. Kur'an çarpsın. Bak tuvaletin kapısı bile açık.
O şey... Evet.
Hazırım.
Ben değilim.
Vallahi aynı yere geldik birader.
Bunda etkileşim oluyordu az önce bak.
Yapmıştık. Dur bir dakika.
Ne oldu?
Hı, tamam. Telefon çalıyor, duyuyor musun?
Evet şimdi duydum.
Niye açmıyorsunuz telefonları? Soldan mı geliyor lan? Vallahi soldan geliyor galiba. Gir sağa gir o zaman. Telefonu biz aç. Oğlum ne yapıyorsun? Kapatma şunu arkadaş.
Dur oğlum tamam.
Ne manyak adamsın ya.
Buradan değil. Kesildi mi? Yo.
Hala çalıyor.
Nereden çalıyor?
Bilmiyorum kanka.
Git bakayım bir.
Oğlum şunu aç. Dön dön sola dön. Tuvalete de bakalım mı bir de? Oradan geliyor değil mi?
Şş, tüylerim nasıl bir ürperdi var ya. Diken dikenim şu an.
Açsana şeyi. Ya da kapat bakayım.
Tuvalette telefonun ne işi var be kardeşim be.
Sağda kapı var ama. Oradan geliyor. Sağdan geliyor kanka. Aynen. Ne yapıyorsun oğlum manyak?
Bakıyorum oğlum bir şey var mı diye. Buradan mı geliyor? Yok. Bu değil.
Buradan da değil.
Bu.
Buradan mı lan? Pil bitiyor kanka. Bence burada yenileyelim. Korkuyorum ben.
R L tamam. R L.
R'ledim. Daha ileriden geliyor ya. Dön dön. Oğlum solda daha gidiş var. Buralara hiç girmedik. Sola gitsene.
Yaklaşıyoruz gitgide.
Burası da değil. Buraya gir.
Çok yaklaştık şu an. Burada değil.
Şu an sanki dibimizde. Şu ikisinden birinde bence. Sola mı sa- sağdan?
Ananız.
Anladım. Ananın.
O ne lan?
O ne lan? E, kayboldu.
Oğlum o ne? Ananın.
İlk defa korkmadım ya.
Ben de bundan fazla korkmadım da ne yapıyor şu an o? Öldük mü şu an? Kaçacağız mı ondan? Ne yapacağız ki?
Bence ölmedik.
Öldük. Kaç kanka direkt.
Dön kaç.
Ananız.
Üstümüze kapattın.
Üstümüze kapadım kanka ya.
Nasıl becerdin üstümüze kapatmayı kapıyı?
Bu nedir ama ya? Tipe bak ya.
Dön hemen hadi çabuk. Hala telefon çalıyor arkada. Ne oluyor lan? Ee sağ mı? Hayır düz düz.
Geliyor mu acaba?
Geliyor oğlum, görmüyor musun yerleri? Oğlum bizden...
Nereye gideceğiz ki bir de? O var.
Aha yol bitti. Dön geri dön.
Yol bitti komutanım. Aa bıraktı.
Aa bitti lan. Sol. X'te mi gideceğiz? Hayır buradan geldik.
Yine.
Bir deneyeyim mi?
Buradan geldik kanka ama.
Ama çıkışa hiç bakmadık gidiliyor mu diye. Bakalım mı?
Bakalım. İlk defa korkmadık ama ha, farkında mısın?
Evet. Ama bu bir anda gelmedi.
Direkt geldi evet.
Bir anda gelmedi böyle. Göstere göstere geldi. Bir daha oraya gireceğiz bence.
Koşma be oğlum, yürek mi yedin, ne yaptın?
Ben korkmadım ama.
Neredendi? Buradan sağ mıydı?
Hatırlamıyorum. Aynen buradan sağa. Sonra sol.
Yükseliyor sesler yine abi.
Yo. Yine telefon çalıyor. Ee? Dön bakayım geri.
Buradan değil ya.
Nereden oğlum? İlerliyorduk ya. Tuvaletten sağa gireceğiz.
Aynen tuvaletten sağa gireceğiz.
Bak bu sefer korkabiliriz ama. Kapı mı açıldı acaba ileride?
Telefona bakacağız ya.
Yine mi?
Bir ileride, bir ileride.
Hepsinde evet. Oo, ışık var burada.
Sağda.
Lan nasıl?
Aç kanka. Alo. Evet. Yanlış abi, burası tüpçü değil abi. Kimle konuşuyor bu?
Ananı satayım.
Niye titriyorsun oğlum?
Kapı da kapandı lan.
Kaldık.
Ne yapacağız abi?
Eyvah.
Bura kapandı. Bura açıktı az önce.
Aynen. Dön sağa dön oğlum.
Kapılara bak bakayım. Şu ilerideki kapıya bakalım ilk önce ya.
Arkaya bakmaya çok korkuyorum buralarda.
Ben de. Ben de aa kurtulduk falan diyordum ha tam.
Hepsi kapanmış kanka.
Ne yapacağız abi?
Bir daha geri gideceğiz.
O exit'in oraya mı gideceğiz acaba?
Olabilir bak. Aa geliyor lan.
Geliyor. Geliyor. Ay.
Çok korktum. Sen görmedin zannettim ben bir de. To- tuvaletin orada gördün değil mi? Gör bir şey vardı.
Aynen gölge gördüm sadece. Tam oradan yardırıp gideceğiz, F'ye bas.
Açacağız şimdi. Aynen. Dön sola.
Ne oldu lan?
Oğlum yine aynı sahne be. Kapı kapandı. Sola direkt gir, tamam mı?
Aynen.
Bak gör onu. Tamam.
Görmeye gerek yok abi, direkt kaç. Biz az önce buradan gittik.
Sol.
Bizi yakal... Ananı satayım.
Geliyor diyor oğlum, kaç. Sola gireceğiz. Sola girdi Jessica. Ananı.
Dolaba gireceğiz herhalde. Etkileşim gördüm ben orada. Etkileşim gördüm ben orada.
Ben de gördüm, ben de gördüm. Bu ne lan?
Adam diliyle kaldırdı bizi anasını satayım.
Tam sola gireceğiz. Orası belli. O direkt dolabın içine saklanacağız.
Hı hı.
Açmasın dolabın kapağını. Gençler hayırlı akşamlar.
Bir açıyoruz o orada anasını satayım falan.
Burada korkma, tamam, şey kapanacak, kapı kapanacak. Hemen sola koş. Jessica'yı göreceğiz sola dönünce. Şurada etkileşim çıkıyordu kanka. Ha gizle.
Ya yeter be kardeşim ya. Ne oluyor lan?
Dolabın içinde. Ama farklı bir dolap. Köye, bir daha köye geldik abi.
Aa, yavaşça basmak için.
Eyvah aman.
Bak yeni bir şey fark ettik. Yavaşça açıyor şu an, gördün mü?
Gördüm.
Ne oldu lan? Neredeyiz? İncelemek için diyor. Gel bak, şuraya gel bakayım ne yazıyor.
Teşekkürler. Ne? Topraklar
Tamam kanka, biz zaten biliyorsun mottomuz bunları okuma. Ha, dayı. Dön geri be ya. Aç kapıyı.
Ananız.
Ok attı, ok attı lavuk. Oy. Ne yapacağız lan? Oğlum ona mı gideceğiz?
Bilmiyorum. Doğru üzerinde.
Tamam oğlum.
Ha. Şuradan yardır bakayım aşağıya.
Sen kilitlendin galiba, kolu kaldı orada.
Korkuyorum ulan.
Ne bu ne? Yol bitti.
Devam ediyoruz ama.
Bitti kanka, yol bitti. Orası kapalı.
Nereye gideceğiz ki?
Ne oldu lan? <laughs> Niye korktun? <laughs> Esnedim. <laughs> Oğlum sen bu kadar korkma. Oğlum aynı ev mi lan bu? Değil lan.
Değil.
Ses geliyor.
Nerede?
Bilmiyorum. Aynı ev. Yo değil.
Biri mi var lan? Yok. Pil var pil. Eyvah. Ses.
Kanka arkadan bir ok mu geldi? Bir şey mi oldu? Kapı açıldı kanka. Ananın.
Ok geliyor. Atla. Aa.
Atlayacaktım ama olsun. Aa ev var lan. Bu, bu, bu mu çıktığımız ev?
Bu çıktığımız ev kanka.
Aynen. Bu ne ya?
Pil var orada bir tane daha.
Kapılı abi. Oğuz seversin dedi. Yenileyelim hemen kapmışken. Orada bir kapı var bak. Ha o şey ama galiba.
Geldiğimiz mi burası ya?
Ok bak, oklar. Okları yediğimiz yer.
Evet.
Kilitlenmiş.
Burada bir pencere daha var.
O ne lan? Biri var orada bak.
Oha. Adamı oklamışlar ya. Ya şu an Allah'a emanet gidiyoruz ha. Bir tane daha. Buraya da geldik mi? Sikme anasını.
Oğlum ne yapacağız?
Bak bir bilsin.
Sesler geldi. Geliyor.
He oğlum ileride. Ya.
Ee ee. Ne oldu lan?
Ne oldu lan? Ok attı herhalde kanka. Ya aynı yerlere dönüş, dönüp duruyoruz ya. Kafayı yiyeceğim ha. R'ye bassana kanka.
Bastım. Canı da yenileyim. Ee, aa düz git bakayım. Allah'ım yine aynı yere.
Oğlum şaka mı ya?
Te orada.
Orada. Ne yapacağız oğlum?
Te o ne? Kulübe tarzı küçük bir yer var bak orada.
Gördüm. Aşağı iniyor falan.
Yo.
Yok değil mi dalgası bunun? Ee abi?
Buraya girdik değil mi? Aynen buraya girdik.
Defalarca girdik ya.
Şöyle yandan devam et abi.
Hı hı. Hay.
Ananın ya, adama kafa attık yine.
Ne yapacağız burada?
Tamam, sonra devam edelim ya.
Olur. Arkadaşlar
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.